Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de 340 civarında organize sanayi bölgesi var. Bu organize sanayi bölgelerinde yaklaşık 2 milyon işçinin çalıştığı sanayi tesisleri var. Ayrıca sanayi sitelerimiz var. Orada da işte benzer sayılarda insanlar istihdam ediliyor. Dolayısıyla Türkiye sanayi altyapısı istikrarlı şekilde gelişen bir ülke. Zaman zaman iniş çıkışlar yaşanıyor şu bu ama özü itibariyle Türkiye talebi canlı olan bir ülke. Yani hükümetler hiç müdahale etmese bile Türkiye'nin talebi büyümeye devam ediyor. Hükümet müdahaleleriyle bunlar öndeki bürokratik bariyerlerin, engellerin kaldırılmasıyla bu talepteki büyüme daha da hız kazanıyor. Şimdi Türkiye'nin yatırımcılara sunduğu en büyük imkan talepteki hızlı artış oranı ve talebin büyüklüğü. Türkiye'de paslanmaz çelik de özellikle inşaatlarda kullanılıyor ama henüz çok fazla yaygın değil. Ama Türkiye'de üretilme imkanları olur, makul seviyelerde, makul fiyatlarla satış imkanları, servis imkanları olursa talebin de uyarılacağını, hem Türkiye'deki kalite standartının, yaşam standartlarının belirli seviyesine katkıda bulunacağını, hem de bu paslanmaz çelik tüketiminin artacağını, bunun diğer sanayi sektörlerine de olumlu katkısının olacağını değerlendiriyoruz. Türkiye'de çeliği üretecek şekilde paslanmaz çelik sektörüne yatırıma ihtiyaç var. Bu son derece cazip bir alan. Bunun önümüzdeki yıllarda öncelikli olarak doldurulmak isteneceğini düşünüyorum. Şu anda Türkiye'de kişi başına çelik tüketimi bir ara 400 küsür kilogram seviyelerine kadar çıkmıştı. Sonra tüketimde yaşanan 35 milyon tondan 25 milyon tona doğru düşüş yüzünden bunun düştüğünü görüyoruz. Ama bu arızı bir durumdu. Şimdi bu tekrar canlanmaya başladı. Bu yılki %12,9'luk artış sayesinde. Önümüzdeki yıllarda da bu tüketim artışı devam edecek. Bu tüketim artışı üreticilere ciddi bir imkan sunuyor. Bir talep açısından ciddi bir imkan sunuyor. Bizim tüketim seviyelerimiz Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan daha yüksek. Bu da onların altyapı imkanlarını büyük ölçüde, altyapı ihtiyaçlarını büyük ölçüde karşılamış olmalarından, bizim ise hala o alanlara yatırım yapıyor olmamızdan da kısmen kaynaklanıyor. Şimdi bu tüketimin önümüzdeki yıllarda 500 kilogram seviyelere ne kadar kişi başına çelik tüketiminin çıkabileceğini ve 40 milyon ton seviyelerine ulaşabileceğini değerlendiriyoruz. Böyle bir ülkede çelik üretiyor olmak bir avantaj. Ama bunun ötesinde bir avantaj daha var. Bulunduğumuz coğrafya itibariyle hem Akdeniz Havzası'na hem Avrupa Birliği'ne ve hem de Asya tarafına ihracat yapabilecek konumdayız. Türkiye, Çin Halk Cumhuriyeti'nin Bir onda 1 milyar 50 milyon tonluk üretime geçmesi sonrasında Uzak Doğu'dan tümüyle çekilmiş durumdaydı. Ancak mesela 2020 yılında Singapur'a, Hong Kong'a çelik ihracatına yeniden başladığımızı, Uzak Doğu bölgesindeki ülkelere yönelik ihracata yeniden başladığımızı söyleyebiliriz. Türkiye çok dinamik bir ülke. Geçmiş yıllarda sürekli değişen pazar şartlarına göre pozisyon alabildi. Bir ara üretimimizin %72'sini Çin'e satıyorduk. Daha sonra Çin'de bu çelik sektörü yatırımları devam edince Türk çelik sektörü 1996'da imzalanan serbest ticaret anlaşmasından sonra Avrupa Birliği'ne yönelmeye başladı. Avrupa Birliği kısa sürede en çok ihracat yaptığımız bölge durumuna geldi. Avrupa Birliği'nde sıkıntıyla karşılaşınca biz Körfez ve Orta Doğu ülkelerine yöneldik. Bir süre sonra orada bir kriz, ekonomik kriz yaşandı. Bundan 10 sene kadar evvel. Oradan biz Kuzey Afrika ülkelerine yöneldik. Kuzey Afrika ülkelerinde de sıkıntı yaşayınca Latin Amerika, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ne tekrar yöneldik. Şimdi Amerika'da ve Avrupa Birliği'nde sıkıntı yaşayınca Afrika'ya, bu defa Kuzey Afrika değil, Afrika ülkelerine, Uzak Doğu ülkelerine, Latin Amerika ülkelerine, dünyanın akla gelen her türlü ülkesine onların ihtiyaçlarına cevap verebilecek ürünlerle.